Evet sevgili arkadaşlar, bizim saksı poşetlerdeki tabanımız kare. En altında delikler var. Bunu aslında buraya kadar toprağa gömüyoruz. Toprağın içinde besleniyor. Bu saksı poşetin yüzde sekseni tamamen atıklardan, bahçe atıkları, işte samandır, eski samanlardan oluşuyor. Üstünde çok az bir kısmı ahır gübresinden oluşuyor. Bunun sebebi şu: saman zamanla burada, ya da saman veyahut da ağaç yaprakları olabilir, orman yaprakları. Bunlar zamanla burada fermentasyona girip bu arada azot açığa çıkarıyor. Bu çıkan azot bitki için çok önemli. Bitki kökten azotu rahatla almış oluyor. Ve bu zamanla da uzun bir süre sonra da bu da çürümeye başlıyor, torfa dönüşüyor. Bu şekilde bunu ikinci bir ekimde tekrar üçe parçalayarak e, bu bir poşetten üç poşet üretebiliyoruz. Bunu size köklenmesini, her şeyini göstermek için şeffaf poşete ektim. Aslında normalde bunların şu şekilde siyah poşete ekilmesi gerekiyor. Güneş görmemesi lazım. Şu şekilde bunlar saksı poşetler. Altları dikdörtgen, kare. Bunları bir toprağın içine koyabilirsiniz. Suyu buradan alacak. Yukarıdan su vermek kesinlikle yok. Sebebi de şu: yukarıdan su verdiğimiz zaman burada yabani otlar da çıkabilir. Yabani otlar çıkmasın. İşte bunda çapalama olayı yok. Yabani ot olayı yok vesaire. Sadece açtığımız deliklerden çilek ekersek çilek, işte bir tanesine marul, işte roka, tere ya da maydanoz gibi üçe bölebiliriz. Bu ev tarımı için, evde, balkonlarda, e, teraslarımızda ev tarımı için çok güzel örnekler bunlar. Zamanla gelişimlerini paylaşacağım sizlerle. Tekrar görüşmek üzere.